Tartışıldı. Burada henüz net bir karara varılmış değil.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Kafa Topu iki oynayacağız. Şimdi maça başlayalım. Oyna.
Haziran tarihi itibariyle sona erdirileceği oynanmaya başlayacak seyircisi.
Reklamlar işte. Maça başla. Tamam ama şeyimiz yok. Tamam, boş ver onu. Devam et. Şimdi maça başlıyor.
Tamamlanacak.
İnşallah güzel bir maç olur. Ee, arkadaşlar bu arada benim adım Ronaldo kırk dört iki yüz yirmi sekiz. İsterseniz yorumlara yazın ve de videoyu beğenmeyi unutmayın.
Gelecek sene tekrarlanmasını
Videoyu beğenip abone olanlarla birlikte Kafa Topu iki oynayabilirim. Bunu söyleyeyim, tamam. Sağdaki benim bu arada. Ah. Ah be.
Verilen detaylar için.
Hadi.
Koronavirüse karşı geliştirilecek aşı salgın olacak.
İşte bu be.
Bilim insanları virüsün, geliş, virüsün geliştirdiği mutasyonların belirleyici olacağını düşünüyor. Şimdi olası senaryolara bir göz atalım.
Ah.
Bilim insanları koronavirüse karşı etkili bir aşı geliştirmek için zamanla yarışıyor.
Ya karşı takımın oyun bağlantısı gitti diye biz şey yapıyoruz ya. Allah Allah.
Araştırmacılara göre bu sorunun yanıtı virüsün gelişimine bağlı.
Bu çok sinir edici. Hayır. Ya abicim böyle bir şey olmaz ya.
Times gazetesinde yer aldı. Buna göre ufukta iki olası senaryo var.
Gıcık ya. Tabi gol atamayınca bayıltmak geliyor değil mi aklına?
Aşı koronavirüsü durduruyor.
Çakal. Sanki biz çakal değiliz.
Aşıyı alt edecek kadar güçlü mutasyonlar üretmiyor.
Allah Allah. Al bunu da böyle yersin işte.
Bu konuda kızamık ve grip gibi hastalıklara örnek gösteriyor.
Senin yüzünden bizim biz de oynayamıyoruz.
Amerikalı biyolog Terrell Bedford, bu hastalıklar için yetmiş yıl önce geliştirilen aşılar hala işe yarıyor diyor. İkinci olasılıksa daha karamsar. Bu senaryoda koronavirüsün geçirdiği mutasyonlar aşıyı etkisiz hale getiriyor.
Hadi ya.
Eğer virüs antikorların kendisine yapışamayacağı şekilde mutasyona uğrarsa bu durum
İşte bu. Hah, dördüncü golü de böyle yersin.
bulunmasını
Böyle yazarım sana dördüncü golü de. Al bakalım şunu. Al bak, bu da beşinci gol.
Koronavirüs insandan insana bulaşırken mutasyona uğruyor.
Aa, ah. Bayıltmakla olmuyor o işler. Kendin atacaksın golleri.
Sonra
Al bak benim gibi. Altı tane golü boşuna atmadık yani.
değişikliklere mutasyon deniyor.
Al yedi tane golü boşuna atmadık yani.
Virüsün işleyiş şeklini
Dellendirmeyin beni vallahi he.
Uzmanlar koronavirüsün bugüne kadar on bin kez mutasyona uğradığını biliyor.
Ah be. Bu benim hatamdı. Çok pardon.
Ancak insanlara bulaşan virüs hala değişmedi. Bilim insanlarına göre virüs kendini çok fazla değiştirmeyecek ve enfektif özelliğini koruyor olacak.
Tamam. dokuz üç. Çeviremez artık.
Dünya genelinde çok sayıda firma koronavirüs aşısı üzerinde çalışıyor.
Ee, hadi.
Bazı şirketler insanlar üzerinde deneylere başladı.
Şu da gol.
Ama bir aşının hazır Hale gelmesinin on sekiz ayı bulabileceği ifade ediliyor.
on. ona dört.
İspanya karantinaya girme günü eşiğini geçen üçüncü ülke.
Tamam, bizde. Arkadaşlar gördüğünüz gibi size bir maç örnek örnek olarak gösterdim.
beş yüz altmış dört hayatını kaybetti.
İsterseniz benimle yani videoyu beğenip ve abone olmayı unutmayın bu arada.
Son durumu öğrenmek üzere Barcelona'ya gidelim.
Ee, yorumlara yazın.
Yaklaşık beş yıldır İspanya'da turizmcilik yapan Mimoza Cendeş Yeni.
Ve de bu videoyu şey kafam karıştı.
Merhaba, hoş geldiniz.
Şey yorumlara yazın adınızı. Sonra ben yorumlardan bakayım isminize.
Yayınlar mısınız?
Ona göre gelen istekleri kabul edeyim.
E, iddiada. Neden önemli?
İsmimi görüyorsunuz. Tam e, turuncu olan Ronaldo kırk dört iki yüz yirmi sekiz. İsmim bu. E, size kafa topuyla göstereceklerim bu kadardı. Serinin devam etmesini istiyorsanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Kadar olan karantina süresi.